Anavatan Partilerin her yıl geleneksel olarak düzenlediği iftar yemeğinin bu yıl yirmi dokuzuncusu Gelibolu'da yapıldı. İftara Başbakan Eski Yardımcısı Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Mustafa Cumhur Ersümer, ANAP Eski İl Başkanı İsmet Muhtaroğlu, ANAP Eski İl Başkanı Yaşar Demircan, Gelibolu D P İlçe Başkanı Servet Yanıt, Bozcaada Belediye Başkanı Mustafa Mutay, Kepez Belediye Başkanı Ömer Faruk Mutan, Küçük Sanayi Sitesi Başkanı Tamer Altınay, Çanakkale Avcılar Derneği Başkanı Mustafa Mutvar, eski ilçe belediye başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. İftar yemeğine katılanlar iftarlarını top atışı ve okunan ezan ile açtılar. İftar yemeğine katılan misafirler imamın yaptığı duayla iftar yemeğini sonlandırırken iftar yemeğinin ardından yirmi dokuzuncu geleneksel iftar yemeği nedeniyle konuşmalar yapıldı. İlk konuşmayı eski Gelibolu İlçe Başkanı Ahmet Şevik Şenyürek yaptı. Şenyürek şunları söyledi. Değerli misafirler, sayın ilçe başkanlarım ve ilçe yönetici arkadaşlarım. Değerli Bakanım yirmi dokuz yıl önce başlattığı ve öncülük ettiği yirmi dokuz iftar yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Geçen yıldan itibaren bakanımızın öngörüsüyle her yıl bir ilçemizde uygulamaya başlanmıştır. Sayın İbrahim Aydın'ın verdiği ve bizleri çok nazik bir şekilde ağırladığı bu yılki iftara ben ve arkadaşlarım talip olduk. Sayın Bakanımızı ve siz eskiden çok birlikte siyaset yaptığımız dostlarımı ağırlamaktan çok memnun olduk. Kendim ve arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ederim dedi.
Geçen yıldan itibaren Sayın Başbakanımın çok yerinde bir öngörüsüyle bu iftarlarımız her yıl bir ilçemizde tertip edilmeye başlanmıştır. İlkinin geçtiğimiz yıl Biga'da değerli siyasi büyüğüm, sevgili Hacı abim Sayın İbrahim Aydın'ın düzenlediği ve bizleri çok nezih bir şekilde ağırladığı iftarın bu yıl bu yılki iftara ben ve arkadaşlarım talip olduk. Sayın Bakanımızı ve siz çok değerli misafirlerimizi zamanında çok verimli ve çok üretken siyaset yaptığımız siz kıymetli dostlarımızı bu vesileyle Gelibolu'da böyle bir iftar yemeğinde ağırlamaktan çok memnun olduk. Bizleri ziyadesiyle mütehassıs ettiniz. Kendim ve arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ederim.
ANAP Gelibolu Eski İlçe Başkanı Ahmet Şevik Şenyürek'in konuşmasının ardından kürsüye gelen Başbakan Eski Yardımcısı Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Mustafa Cumhur Ersümer, birbirimizden destek ve güç alıyoruz dedi. Ersümer konuşmasında şunları söyledi.
Bizim bu birbirimizden aldığımız güç, birbirimize verdiğimiz destek, Devam ettiği süre içinde biz yine bize düşen görev ne olursa elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırız. Dün nasıl yaptıysak yarın da yaparız. Biraz önce abim biri öldü dedi. Düdük ne zaman çalacak? E bir gün gelecek o düdük çalacak. O düdük çalınca biz gene hep beraber bir arada olacağız. Ben bundan eminim arkadaşlar. Biz tabii seneden seneye bir araya gelmiyoruz. Geçtiğimiz aylarda kıymetli annemi kaybettim. O cenazeye gelerek acımızı paylaşan, telgraf, telefon, beni yalnız bırakmayan, özellikle yine buradaki arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine bir başka üzüntüyü paylaşarak olacak. İçimiz kan ağlıyor. Bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Ben konuşmayı hazırlarken son Çanakkale'li şehidimiz rahmetli Ali Bozkurt'u yad edecektim. İşte biraz önce bir not aldım. Çandoğacı köyünden Yasin Bayraktar'ı da kaybetmişiz. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bu millet şehidin ne demek olduğunu, şehitlik mertebesine eren insanların nasıl yad edildiğini çok iyi bilir. Her gün şehitlerimiz oluyor. Her gün bu üzüntüleri paylaşıyor. Ama çok iyi biliyoruz ki, herkes de çok iyi bilsin ki biz bunları kanıksamıyoruz. Ateş düştüğü yeri yakar biliyorum ama her şehidimizde hepimizin yüreği yanıyor. Ve artık bu terör bitsin istiyoruz. Bu akan kan dursun istiyoruz. İki tane şartımız var. Bizim üniter yapımızı bozmasınlar, toprak bütünlüğümüze dokunmasınlar. Geri kalan her şeyi bu beladan Türkiye'yi kurtaracak her çareyi destekledik. Yine de destekleyecek. Destekleyeceğiz, açıkça ifade ediyorum.
Ersümer konuşmasında ülke gündemini de değerlendirdi. Türkiye yalnızlığa gidiyor diyen Ersümer, ekonominin de iyiye gitmediğini söyledi.
Dış siyaset unsurlarından biri komşularla sıfır sorun politikasıydı. Bu politikanın iflas ettiği görülüyor. Yani sıfır sorun diye başladığımız yolda şu anda sorunumuz olmayan komşumuz kalmadı. Bütün komşularımızla sorunlu hale geldik. Sonra bazı işleri çözelim derken, mesela işte Ermeni meselesini çözelim derken başladık. Azerilerle kötü olduk.
E aynı sistem dahilinde işte Orta Doğu'da bir arabuluculuk, bir düzenleyicilik rolünü üstlendik. Ama bunu kimseye kabul ettirmedik. Neticede Orta Doğu ülkelerinde bir grubuyla hasım olduk, bir grubuyla dost olduk. Bu işte çok sağlıklı bir şekilde maalesef yürümedi. Hepinizin çok iyi bildiği gibi. Evet, Arapların yanını tuttuk. İsrail'le kötü olduk açıkçası. Yine İran'ın nükleer tartışmasında İran destekliyor gibi gözüktük. Ama İran Suriye meselesinde hiç bizim yanımızda olmadı. Rusya'ya enerji bakımından dörtte dört, yüzde yüz bağlı hale geldik. Nükleer santralı da verdik. Ama bakıyoruz Rusya'nın da Suriye meselesindeki tutumu hiç de bizim yanımızda değil. Hiç de sempatiyle davranmıyor. Uçağımız düştü. Allah rahmet eylesin. İki vatan evladı şehit oldu. Yine biz Orta Doğu ülkelerinden bu olayla ilgili yeterli bir sempati göremedik. Yani Türkiye bir yalnızlığa mı gidiyor? Türkiye sıfır sorun diye başladığı yolda, efendim işte Orta Doğu'da demokrasi getiriyoruz diye çıktığı yolda, Darfur'daki, Sudan'daki katliamı destekleyince netice itibariyle o manada da inandırıcılığını kaybetti. Şimdi iki bin iki yılında Türkiye'nin yüz otuz milyar dolar dış borcu varmış. iki bin on iki Mart sonunda bu yüz otuz milyar dış borç üç yüz yedi milyara çıkmış. Neredeyse üç misline katlanmış. İç borca bakıyoruz. iki bin üç yılında iki yüz seksen iki milyar bir iç borç var. dokuz yılda yüzde seksen üç artmış. beş yüz seksen iki milyara ulaşmış iç borcumuz. Bir de hane halkı borcumuz var. E biz ülke olarak işte bu tüketici kredileri, kredi kartları derken biraz fazla borç yapan bir e, halk haline geldik. Buradaki hane halkı borcu denilen husus işte hepimizin, benim de sizin de kişisel borçlarımız. Şimdi onlara bakıyorsunuz. E bu hane halkı borcu yüzde seksen üç artmış. Yani iki bin üçte hepimizin, bütün Türkiye'de yaşayan hanelerin borçları sekiz milyar dolarmış. yirmi altı misli şu anda iki yüz altı milyar dolar olmuş. Yani e bu borç da hane halkı borcu ama neticede tabii ki devletin borçlarının içinde yer arıyor. Şimdi bir de açıklarımız var bizim. İşte dış ticaret açığı. Dış ticaret açığı nasıl ulaşıyor, oluşuyor? Biliyorsunuz işte biz övünüyoruz hep ihracatımızla. Şu kadar ihracat yaptık falan diyoruz ama o ihracat yaptığımızda bir, bir de ithalat yapıyoruz. Şimdi şöyle bir bakıyorum.
iki bin üç yılında yirmi iki milyar dolar olan dış ticaret açığımız iki bin on bir yılında yüz altı milyar dolara çıkmış. Beşe katlanmış. Bunlar nasıl hesaplıyorsunuz bunu? iki bin on bir yılı sonunda yüz otuz dört milyar ihracat yapmışız. Sevinmişiz ama geriye dönmüşüz. iki yüz kırk milyar da ithalat yapmışız. Yani ithalat, ihracatın ithalatı karşılama oranı yüz altı milyar dolar açık vermiş. Buradaki bir açığımız var. Bir de cari açığımız var. Bunun da riskini, tehlikesini, ekonominin üstündeki yükünü geçen sefer de kısaca bahsetmiştim. E bu iki bin üçte yedi buçuk milyar dolar olan bu cari açık şu anda ona katlanmış, yetmiş yedi milyar dolar olmuş. Bu cari açığın nasıl kapanacağı noktasında rivayet muhtelif. Bunu herhalde en iyi Allah biliyor. Ama ekonomiye sorarsanız üretim yapmanız lazım. Türkiye bu cari açığını ya altın bulacak ya petrol çıkartacak ya da müthiş bir üretim yapıp ihracat yapacak ki kapatsın. Böyle bir şey de çok varit görünmüyor.
Ersümer konuşmasının son bölümünde AK Parti rakip olacak bir siyasi oluşum yok gibi görünüyor dedi. Ersümer konuşmasının son bölümünde şunları kaydetti.
İşte Ulaştırma Bölge Müdürlüğü. Tabii şimdi eğer sen bir milletvekili olarak, bir iktidar olarak bir ile bir bölge müdürlüğü açmazsan, bölge müdürlüğü açmanın kavgasını vermediysen kapanmasında da bir şey hissetmezsin. Yani o Çanakkale Ulaştırma Bölge Müdürlüğü, yedi tane bölge müdürlüğü açılıyor bütün Türkiye'de. Nurlar'da yatsın o zaman Veysel Atasoy Ulaştırma Bakanı'ydı. Biz gidip de o bölge müdürlüğünü Çanakkale'ye getirene kadar ne çileler çektik. Kimleri araya devreye sokmadık. Gelince de hakikaten çok iyi hizmetler oldu Çanakkale. E Orman Bölge Müdürlüğü bizden önce açılmıştı, aman başına bir şey gelmesin diye muhafaza ettik. Efendim bir tayinini yapamadığınız, dönüp dönüp gelen bir adamdan kurtulmak için Orman Bölge Müdürlüğü'nü kapatıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? E şimdi bakıyoruz, Eceabat'ta adliye kapanmış. Ya Cumhuriyet tarihinde biz böyle bir şey yaşamadık arkadaş. Bozcaada'da da adliye kapanmış. Peki Eceabat'taki insanlar adli haklarını nereden alacaklar? Nasıl alacaklar? Gemiye binecek, hava fırtına, gemi saati denk gelmedi. Şuradan biz karşıdan gelirken bile anca denk getirdik geminin saatini, zor yetiştik iftara. Bozcaadalılar nasıl yapacak bu işi?